Merhabalar dostlar. Bugün yine G T A San Andreas gizemleriyle yeniden karşınızdayım dostlar. Evet, C J'yi hemen evden çıkartalım, gizem avına doğru gitsin. Arkadaşlar benim çocukluğumdan beri çözemediğim bir gizem vardı San Andreas'ta. O neydi biliyor musunuz? Haritayı şu an geriye alıyoruz, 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 alıyoruz. Arkadaşlar bakın, tam burada bir hayalet dağı var. Görüyor musunuz? Bakın mouse'umla işaret ettiğim yer. Bunun tamamen hayalete benzediğini görebiliyorsunuz. Bakın. Mouse'umla kafasını çizdiğim yer, bakın mouse'umu takip edin, burası kafası, şunlar kolları, görüyor musunuz arkadaşlar? Şunlar da kolları, anlamayanlar için ekrana şu an verdim. Hayalet, burası bildiğiniz hayalet dağı. Bu hayalet dağın gizemi yıllar sonra çözüldü arkadaşlar. Hemen oraya doğru gidelim. İşte bu da arkadaşlar, bu da hayaletli. Bugün anlatacağım şeyi herkes çok iyi dinlesin. Çünkü yüzde yüz gerçek, siz de oyunda görebileceksiniz. Bu arada arkadaşlar gizeme tam olarak girmeden önce harika bir mobil oyun buldum. Size onu göstermek istiyorum. Kardeşlerim oyunun adı Raid Shadow Legends. Gerçekten severek oynadığım bir oyun son zamanlarda. Evet, şu an telefonumda da görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bir R P G oyunu. R P G oyunun böyle çizgi film gibi böyle renkli renkli gözükmesine gerek yok. Bu oyunda gerçek karanlık ve efsanevi bir macera seni bekliyor. Raid Shadow Legends sizi karanlık bir fantastik dünyaya çıkaracak. Tam on milyondan fazla indirmeye sahip arkadaşlar. Bu çok önemli detay. Demek ki herkes beğenmiş yani. Ben boşuna söylemiyorum. En güzel kısmı ücretsiz olması. Google Play'de de iOS'ta da var. Evet, şimdi kendi oynadığım kısımları da size göstermek istiyorum. Evet dostlar, şu an oyunun ana bölümündeyim. Size hemen şampiyonlarımı göstermek istiyorum. Elimde arkadaşlar epik bir şampiyon var bakın. Ve bu oyunla ilgili en çok hoşuma giden şey şu grafikleri ve aynı bir bilgisayar oyunu gibi olması. Detaylı grafikleri, kısacası birçok şey hoşuma gitti. Abi şu tiplere baksana. Acayip bir şey. Evet, hemen bir savaşa girmek istiyorum. Daha demin savaş yapmıştım. İlerliyorum arkadaşlar bakın. Aslanlarım saldırın. Vur onda kafasına, vur. İşte bu be. Evet, son düşman kaldı, hadi vur kafasına, işte bu. Victory. Bu arada demin level beş oldum. Savaş bileti açıldı arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Burada günlük ödüller var. Günlük mücadeleler var arkadaşlar. Haftalık mücadeleler var. Oyunda savaş bileti kısmına bakmayı unutmayın. Bakın ödüllere bakın arkadaşlar. Buz kıran ayı veriyormuş. Vay arkadaş. Artık Raid'i hem mobil hem de bilgisayarlarda ücretsiz oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun en güzel tarafı ise oyun ücretsiz. Hadi o zaman ne bekliyorsun? Açıklama kısmındaki özellikleri açın ve yeni oyuncu programının sunduğu ücretsiz yüz bin gümüş ve süper şampiyonunuz ile maceraya başlayın. Ve oyunda kazandığınız ödülleri ekranın şu an sağında görmüş olduğunuz sandık sembolünden alabilirsiniz arkadaşlar. Ve acele edin çünkü ödüller sadece otuz gün geçerli. Evet dostlar, demin de söyledim, video açıklama kısmında Raid Shadow Legends'ı indirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu gizemi arkadaşlar çözebilmeniz ve görebilmeniz için öncelikle jetpack takmanız lazım. Jetpack hilemiz neydi? Y G A arkadaş, evet jetpack taktık. Şimdi Dağın arkadaşlar en tepesine doğru çıkıyoruz, tamam mı? Çıkalım, bakın gözünüzün önünde hiç sardırmadan buraları izleyin ki siz de yapabilirsiniz. Eğer kaçırırsanız anlatacaklarımı, daha işte hayalet neredeymiş ben göremedim demeniz muhtemel arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli dinleyin. Bu arada arkadaşlar gece üçte bazı garip seslerin çıktığı söyleniyor. Ona da bakacağız. Saat gece üç olduğunda da gece üçe kadar burada bekleyeceğiz. Ve seslerin burada çıkıp çıkmadığına da bakacağız dostlar. Evet, çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. En tepeye kadar çıkmanız gerekiyor dostlar. Bu şekilde çıkıyorsunuz çıkıyorsunuz çıkıyorsunuz. Evet, en tepeye yaklaşmak üzereyim. Yaklaşmak üzereyim. Yaklaşmak üzereyim. Arkadaşlar burası artık en tepesi, bakın. Şu bayraklı yer burası artık en tepesi. Burası biliyorsunuz. Burada birçok <laughs> gizem mod falan kurmuştuk. Şimdi bu yolu takip ediyorsunuz arkadaşlar jetpack'le bakın. En tepeden aşağı doğru bu yolu takip ediyorsunuz. Takip ettiğiniz zaman bir anda dağın içinde beliren bir araba göreceksiniz. Ve o araba arkadaşlar, intihar köprüsü var dağın içinde. O köprüden kendini aşağı atacak. Aşağı attığı da yetmeyecek. Bir anda ışınlanacak arkadaşlar. Çok ilginç değil mi? Bakın şimdi gözünüzün önünde size bunu göstereceğim. Yeter ki o arabayı görelim arkadaşlar. Hala aşağı doğru inmeye devam ediyorum. Henüz bir araba göremedim. Bakın arkadaşlar o yolu takip ettikten sonra aşağı doğru inen yolu tam şuradaki bir ormanlık alan var ya, bakın şu yeşil yer arkadaşlar. İşte buraya doğru gideceksiniz. Tam benim verdiğim rotaya doğru, tamam mı? Şimdi bakın o küçük ormana doğru geldik. İşte arkadaşlar bakın şu an görmüş olduğunuz gibi bir anda bu dağın içerisinde dolaştım dolaştım dolaştım. Bir motosiklet ve bir de araç belirdi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın. Bakın bakın aşağı doğru iniyorlar. İniyorlar arkadaşlar ve ikisi de şu köprüye girdi bakın. Çok hızlı takip etmeniz lazım. Yoksa dediğim gizemi kaçırırsınız. Gidiyorlar. Gidiyorlar arkadaşlar. Kaçırmamam lazım. Arkasından motosikletle gidiyor bakın. Araç gidiyor arkadaşlar. Araç gidiyor. Gidiyor. Bakın burada yolu yok. Niye buraya doğru gidiyor? Bakın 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 arkadaşlar. Gördünüz mü? Kayboldu ve bir anda aşağı indi. Gördünüz mü? Kayboldu ve bir anda aşağı indi arkadaşlar. Ve araç şu an hala gidiyor. Yalnız motosiklet ortalıkta yok. Motosiklet arkadaşlar oraya girip kayboldu. Evet ve araç hala arkadaşlar dağda ilerlemeye devam ediyor. Anladınız mı dostlar? G T A San Andreas'ta yıllar sonra çözülen Hayalet Dağın gizemi bu arkadaşlar. Hiçbir hile kullanmadım. Hiçbir ee, mod kullanmadım. Tam bu saatlerde veya öğlen de olur fark etmez. Hemen çıkmıyor bakın. Dağda biraz dolaşmanız gerekiyor. Şansınız hemen de çıkabilir. Tam buraya gelip haritanın tam burasında hayalet arabaları veya intihar etmek isteyen sürücüleri görebilirsiniz arkadaşlar. Ve onları takip ettiğiniz zaman o köprüden atladıklarını ve ışınlandıklarını göreceksiniz. Buna Rockstar hatası da diyebilirsiniz veya Rockstar'ın koymuş olduğu bir gizem de diyebilirsiniz dostlar. Mesela geri geri gidin gidin. Yani tekrardan bakın size tekrardan nasıl bulacağınızı anlatıyorum arkadaşlar.
Ama dediğim gibi şu an bende bir kere çıktı ya, bir daha çıkmayabilir. Tam buradan böyle kafayı jetpack'le veriyorsunuz dostlar. Aha bak bir tane daha çıktı. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an gözünüzün önünde bir tane daha araba gidiyor. Haydi onu da takip edelim. Bakın videoyu sardırmadan izleyenler şu an bu gizemin <clears throat> gerçek olduğunu anladılar. Evet gidiyor arkadaşlar. Bir hayalet sürücü, manyak sürücü, gizem, gizemli araba ne dersiniz deyin gidiyor. Ve hep aynı rotayı kullanıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? O köprüden geçiyor, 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 gidiyor, evet gidiyor, gidiyor, gidiyor ve arkadaş ışınlandı. Ve son anda arkadaşlar ne oldu? Yere doğru gitti. Şimdi manyak kim acaba? Ben bu aracı biraz takip edeyim. Bakayım nereye kadar gidecek arkadaşlar. Bakalım bu şekilde. Aha toprağın içine içine girdi. Bakın hala takip ediyorum. Hala takip ediyorum. Gerçekten çok acayip. Bu yolu herhalde takip edecek. Şehre kadar iniyor arkadaşlar. Hiç takip etmemiştim. Takip edelim bakalım nereye kadar gidecek. Evet buradan ilerlemeye devam ediyor. Evet. Arkadaşlar gerçekten çok ilginç bir olay değil mi? Bunu hiç oyunda fark etmiş miydiniz? Herkes yorumlara yazsın. Ben pek fark ettiğinizi düşünmüyorum. Ulan buradan da mı intihar edecek yoksa? Bakayım buradan bir yol var mı başka? Buradan bir yol çıkıyor mu? Gidiyor abi. Bu yol böyle devam ediyor. Bu yol boyunca bu gidecek büyük ihtimal, evet. Sonradan da bu yola bağlanacak. Buradan da ver elini Los Santos mu? Nereye? Dayı nereye gidiyorsun? Hayalet dayı. Evet bağlandı arkadaşlar bu yola da. Buradan da dağı terk ediyor arkadaşlar. Patlatırım oğlum seni. Dur öldüreceğim onu, dur. Aşağı doğru mu iniyor? Evet buradan aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Evet şimdi size son bir G T A gizemi daha göstermek istiyorum. Evet sıradaki gizemimiz tam burada arkadaşlar. Bakın haritada tam işaretlediğim yer. Şöyle uzaktan da göstereyim. Tam burada arkadaşlar bir tabelamız var. Bakın ne yazıyor. Size Türkçe'ye çevireyim. Ghost Town yani hayalet kasaba diyor arkadaşlar. Evet hayalet kasaba. Oyunda yüzde yüz gerçek olan bir gizemi bizi okla gösteriyor arkadaşlar bize. Yani burayı, bu yolu takip edersen diyor hayalet kasabaya gidersin diyor. Eğer hayalet kasabayı incelememi istiyorsanız herkes videonun altına yorum yazsın. Abi lütfen bir sonraki videoda hayalet kasabayı incele yazın. Ben de bir sonraki videoda size hayalet kasabayı inceleyeyim arkadaşlar. Yani bir sonraki videoda konumuz hayalet kasaba. Bu Ghost Town'ı gösterdiği yer, tabelayı takip edeceğiz ve hayalet kasabaya gideceğiz arkadaşlar. Bu yüzde yüz gerçek bir gizem. Evet videoyu sonlandırmadan önce sizlere son bir bonus göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet şu an göstereceğim şeyi yapabilmeniz için gym'e gitmeniz lazım arkadaşlar. Yani kas yaptığımız yere hemen oraya doğru gidelim dostlar. Evet gelmek üzereyiz. Geldik.
Arkadaşlar Gym'e girdikten sonra bak hemen giriyorsunuz. Girdikten sonra girer girmez jetpack yazıyorsunuz arkadaşlar ve şu köşeye doğru gidiyorsunuz buraya. Ve jetpack'le havalanıyorsunuz. Aha da artık burayı yukarıdan görebilirsiniz ve arkadaşlar buradan yukarıya çıktığınız zaman San Andreas'taki gizli dünyaların geçidini açabilirsiniz. Bakın adamlar hava dönüyorlar, görüyor musunuz? Burada garip adamlar var. Ve arkadaşlar sarı markerlar var. Normalde oyunda girmediğiniz girilebilir yerler var, sarı markerlar. Şimdi yeri iyi tespit etmeniz lazım. Mesela Gm'i karşınıza aldınız. Buradan doğru koordinatınızı unutma, koordinatınızı unutmayın arkadaşlar. Şuralara doğru bir yerler olması lazım. Şöyle marker alalım. Buradan doğru ileri doğru yardırın arkadaşlar. Gitmeye devam edin. Şansınıza önüne sarı markerlar, girilmeyen yerler çıkabilir arkadaşlar. Bu şekilde markerlar belirleyip kendinize gizli yerler açabilirsiniz. Mesela bakın şu an uzaklaştık arkadaşlar, gördünüz mü? Kafamı çevirdiğim zaman önceki yerden hiç bir yer gözükmüyor. Şu an resmen siyahta kayboldu. Bakın ben şu an o kadar garip bir yere geldim ki arkadaşlar, üstü su, altı kum, buradan sarı bir şeyler çıkıyor. Çok acayip bir yerdeyim şu an. Gerçekten çok acayip bir yerdeyim. Su burada bitiyor. <laughs> Evet, şu an kayboldum arkadaşlar bu bölgede. Evet, buraya girerken gerçekten çok dikkatli olun. Burası apayrı bir dünya arkadaşlar. Burada kaybolabiliyorsunuz. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.